Turizmin başkenti olduğu kadar örtü altı muz ve avokado üretimi başta olmak üzere tarım alanından da adından söz ettiren Alanya ve çevresinde kırsalda yaşayanların başta kendi ihtiyaçları olmak üzere küçük ve büyükbaş hayvanların ihtiyacı için ürettiği buğday hasadı sürüyor. Sahile yakın bölgelerde tamamlanan hasat iç kesimlerde ise devam ediyor. Alanya'da muz, avokado, örtü altı sebze yetiştiriciliği ile sahilde yapılan tarım iç kesimlerde ise kivi, ceviz, kiraz, elma, üzüm ve incir yetiştiriciliği yapılırken bir taraftan ise tahıl üretimiyle sürüyor. Kırsalda yaşayanların kendi buğday ihtiyacını karşılamak, besicilik yapanların ise yem tedariği için ektiği buğdayların hasadı sürüyor. Sahile yakın yerleşim yerlerinde tamamlanan hasat işlemi iç kesimlerde de yapılarak patoz aracı ile ayrıştırma işlemi sürüyor. Yağışın yetersizliği ve sıcaklığın erken başlaması sebebiyle bu yıl buğday hasadı erken tamamlandı.